Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, en son oynadığım HouseDesigner Flip and Fix'e işte Flip and Fix'e devam ediyoruz. Evet, en son bayağı para biriktirdim. Bayağı normal oynadım oyunu. yedi bin altı yüz elli dört dolar biriktirdim. Evet. Şimdi bugün e, buraya yeterince sığ-, sığabildiği kadar benim e, veya oturma odasını yapayım yoksa oha, bir dakika bir dakika, ben bu eve hiç gezmedim. Ha, garajmış şurası. Ben burayı tu- tuvalet zannettim ya. Ee, burası zaten giriş. Şuralara bakalım. Burası tuvalet. Tamam, bunu anladım. Yatak odası. Vallahi garaj yatak odasından daha büyük. Yatak odasını mı yapsak? Ama yatak odam da çok büyük ya. Ee, ben bence oturma odasını yapayım ilk önce. Hemen şunları satalım. Bunlar gereksiz. üç dolar. üç dolar ne ya? Ee, şunları da satalım. Kapıları da satsak mı? Bir dakika, bir kapıların fiyatına bakayım ben bir. Mesela ahşap kapı yüz dolar, yüz dolar. Bence hiç satmayalım. Tamam. Şimdi benim odam, benim salonum, evin salonu bayağı geniş. Yani bunun kadardır. Ama büyük ihtimalle sığmayacak. Biz bir deneyelim. Şimdi girişten girdikten direkt şöyle bir tane kanepe var. Ee, bizim kanepe normalde şöyle bir şey. Bu buradan. Sonra biraz koltuk. Koltuklardan. Hemen. Bunlar, evet. Hmm, bayağı para gidecek ama bu video. Neyse, bari oturma odasını yaparız. Onda sıkıntı yok. Şimdi hemen e, bunun hemen yanında bir tane sehpa gibi bir şey var. Onun için ne koyabiliriz? Bunlar çok çok küçük. Hmm. Puf koyabiliriz olmazsa veya beyaz komodin. Hmm, şunu koyalım. En benzeyen bu. Sonra hemen karşıda şurada Yok. Şurada bir tane var. Evet. Şöyle. Burada bir tane televizyon var. Onun için bir tane modern karanlık T V standı. Bu güzel bir şey. Bizim evde de bundan benzer bir şey var ama daha büyük tabii ki de. Şimdi asıl pahalı olaya geldik. Hangisi? dört K televizyon. En pahalısı asma televizyon. Asma televizyon almayacağım. H D televizyon. Ama bu da çok büyük, çok küçükmüş be. Ee, bunu alalım o zaman. Aynısı. Vallahi aynısı. Ha. Şurası aynı oldu. Ee, sonra bunun arkası yeterli olmadığı için ben şuraya şey yapacağım. Buraya bir tane yemek masası. Büyük geniş bir tane mutfak masası değil. Yemek. Neyse. Bunun daha geniş ama neyse. Sonra sandalyeler. Yemek sandalyesi. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Ya şey, sandalyeler kapılardan pahalı. Ben bu oyunu anlamadım. Kapı üç dolar. Yani normalde biz o kapıyı kaç liraya yaptırırdık? Bir iki yüz lira isterlerdi diye tahmin ediyorum. Tamam, burası da oldu. Ee, başka o vardı, o vardı. Ha, şurada bir tane bilgisayar var. Hangisi en benzeyen? Dizüstü. Dizüstü ama dizüstü çok pahalı ya. Aslında şunlara benziyordu. Aa, en önemlisini unuttum. Hii. Tabii ki de ee, R C dört konsol mu, Zukov konsol mu? İkisi de aynı değerde. Hangisi daha şekil? R C dört bu. Oha, bir dakika, şuraya koyabiliyor muyum? Ha yok, koyamıyorum. Oha dur şuraya. Of. Var ya, tam aynısı. Öf be. Çok iyi. Tamam, şimdi hangileri benziyor? Şunlar benziyor. Bunlardan iki tane. Ee, şunların üstüne mi koysam? Koyamıyorum. Aa, koyabiliyormuşum. Ha, üste koyalım ya. Buraya koyalım. Hmm. Diğerini nereye koyabiliriz? Diğeri koyulmuyor bir yere. Şöyle yapabiliriz. Bunu buraya koyup diğerini şuraya koyabiliriz. Hani ikili. Hani iki kişi.
Şuraya bir tane bilgisayar alacağız. Ya şöyle yapalım. Hmm, zaten yanlarda şöyle yapalım. Bir tane daha bundan alalım. Çünkü benimki biraz daha büyük. Ama bu da çok büyük. Hmm. Ne yapabilirim ki ya? Hmm, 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 hmm. Yeter bence ya. Bu ne biçim yatak ya? Ben anlamadım bunu. Hmm. Bu arada burada işler de var. Neyse. Olmazsa banyoyu falan da yaparım. Bütün paramı burada harcamak istiyorum. Ee, mutfak masası koymayalım ya. Çok büyük oluyor. Neyse. Böyle yeter bence. Bilgisayar koyalım bir tane. Mesela şey yapabilir miyiz? dört K televizyonu veya H D televizyonu bir yere, sonra kasaları falan olabilir mi acaba? Neyse, gerek yok o kadar şey. Hmm. Şu an en benzeyen dizüstü bilgisayar. Bizim zaten dizüstü bilgisayar gibi. Hatta dizüstü bilgisayar veya bunu mu koysak, ama bu da çok büyük. Ben dizüstü bilgisayar koyuyorum. bin dört yüz. bin dört yüz dolar ne ya? Ya. Hmm. Şunu koyalım. Hiç benzemiyor ama bin dört yüz altmış dolar. Keşke bunu koymasaydım. Bir dakika, kaç dolar veriyor? bin yüz altmış sekiz. Düzgün de vermiyor parayı. Neyse, oturma odası bu kadar. Yani diye düşünüyorum. Ha, yukarıdaki şeyi koymadık. Bir dakika. Hemen şuradan bir tane ışık alalım. Tavan lambası. Şöyle şekil tavan lambası. En benzeyen hangisi? Halojen lamba falan. Hadi lambaları da aynı yapmayacağım. Onları şöyle. Bir dakika, bunları çevirebiliyor muyuz? Ne saçma, ne farkı var? Şöyle bir tane. on iki dolardan bir şey olmaz ya. Onda yani o kadar da şimdi değilim.
Hmm. Tamamdır. Bir tane anahtar almamız lazım bunun için. Elektrik anahtarı. Ee, şuraya bakalım. Tamam. Açıp kapanabiliyor. Uf, yalnız çok güzel oldu be. Evet. Güzel oldu. Şimdi hemen bir tane banyoyu yapalım. Burası garaj. Garaja çok da bir şey eklenmez. Bizde garaj yok ama o kadar zengin değiliz. Hemen şuraya klozet. Bir tane neredesin? Neredesin şeyin? Burada mı? Burası mı? Burası değil. Şurası mı? Allah Allah. Senin şeyin nerede? Ah, şurada dur. Sonra bir tane çekmeceli do- lavabo. Tamam. Duşakabin. Duşakabini nereye koyabiliriz ki? Duşakabini koyacak yer yok ya. Şuraya bir yere koyamıyor muyuz? Duşakabini lüks hiç koyamayız. O zaman şey koyabilir miyiz? Küvet koyabilir miyiz? Küvet koyabiliriz. Oraya normalde ne gelecekti ki? Ben anlamadım orayı. Radyatör mü gelecek oraya? Yok, çamaşır makinesi gelecek. He, oraya çamaşır makinesi gelecek değil mi? Bakalım, ilk defa çamaşır makinesi koyuyorum. Bakalım bakalım nerede çamaşır makinesi? Şuradaydı sanırım. Evet, burada bakalım. Ha, bu herhangi bir yere koyuluyor. Geç bunu, geç. Geç. Bizim işimizde, bizim işimizde olmaz onunla. Hmm. Alt çift mutfak dolabı falan. Hmm, ne koy? Oraya ne koyulacak ki ben? Lavabo lüks mü? O ne be? Bu ne abi? <laughs> Çok kötü bence, hiç lüks değil o. Zaten bizim lavabomuz var değil mi? Evet var. O zaman buraya ne gelebilir ki? Ben anlamadım ya. Araya bir tane küvet koyacağım ya. Akrilik, akrilik küvet ne ya? Koyuyorum ben oraya. yüz seksen dokuz dolar. üç bin iki yüz dolarımız kaldı. Yukarıya ee, bakayım hemen. Hmm, hmm.
Ne koyabilirim ki ya? Saat gece ikiymiş. Üf. Ha, oyunda bu arada. Gerçekte gece iki değil. Gerçekte on dört otuz dokuz. Yani iki kırk. Mermer banyosu mu? Bu ne abi? Şu kaç dolar veriyor? yüz kırk bir mi? Bir dakika, biz bunu kaça aldık? yüz seksen dokuz. Ha tamam. Bize şey lazım şu. Şuraya gel. Buradan en benzeyeni yok. Aslında bizimki halojen lambaya benziyor ya. Diyot lamba nasıl? Neyse halojen lamba alalım biz. on iki dolar gene. Koy şuraya. Koy şuraya. Şuraya da bir ve iki. Tamam, bir tane hemen ele şey alalım. Elektrik anahtarı şöyle. Hemen şunu kapattığımızda güzel. Güzel ışık veriyor. Ortadakiler gerek yok muydu acaba? Neyse gerek yok bu kadar. Tamam, burası da bitti. Burada ne bu? Burası yatak odası. Mutfağı mı yapsak? Yok, orası mutfak mıydı? Bir dakika. Neresi yatak odası? Burası garaj. Aa, mutfak yoktur. Hmm. Garajı acaba şeye mi çevirsek? Garajı... Bu arada ben bütün arka bahçeyi e, süpürdüm falan. Yani arka bahçeyi şey, çimlerini biçtim. O yüzden o konuda sıkıntı yok. Bunu satabiliyor muyuz acaba? Ama hala kalmış. Çimleri biç iki yüz yetmiş iki dolar. Hiç gerek yok. Aslında güzel duruyor biliyor musunuz? Çok şık oldu be. Vallahi mükemmel oldu. Şuradan arka bahçesine gidebilecek. Şöyle. Hmm, başka. Ben garajı sileceğim ya. Bayağı. Burası değil. Burayı yatak odası yaparız.
Ben burayı sileceğim. Şunu sat. yüz kırk bir kaç dolar? Evet, devam ediyoruz. Geldim. Yalnız kazığa bakın. Burası altı dolar. Bir de şuraya bakın. Yani altı yüz seksen iki, sekiz yüz sekiz. Bunları saymıyorum zaten. Hiç hiç. Şöyle olabilir. Şöyle bir şey düşündüm. Buradan araba girer şöyle. Ha, araba hiç girmez. Burası direkt açılır. Biz de buradan gideriz. Mesela diyelim ki dışarı çıkmak istedin. Arka bahçeye şey götürüyorsun. Ee, arka bahçeye bir şey götürüyorsun. Buradan mutfaktan az çok kasıyor. Buradan mutfaktan aldığın eşyanı buradan götürüyorsun. Bence öyle olabilir. Şunu kapat şimdi. Hemen ee, bu şeylerden mi yapalım? Şunlardan mı yapalım? Şöyle. Ee, ya da bir dakika, şu da var. Oo, bu daha modern. Oo, şuna bak. Veya kendimiz mi yapalım? Ama bunlar bin iki yüz otuz bir T L. Şimdi şöyle bir şey de var. Bunların toplamı kaç ediyor? Bence bu olur biliyor musunuz? Şunlarla yapalım. Ee, şimdi hemen ilk baştan başlayalım. Şuradan şöyle başladık. Evet, mutfağa başladık. Şimdi elektrikli soba hemen. Şuraya koyduk. Bir tane daha alt tek mutfak dolabından koyalım. Sonra bir tane ee, insanlar eli, ellerini yakmasın diye, pardon. Hop bir de. Ee, buraya başka ne koyabiliriz? Şöyle gazlı ocak olabilir ama bir dakika, o neydi bu? Elektrikli soba, bu gazlı ocak. Davlumbaz hemen. Sonra su ısıtıcısı hemen. on beş dolara bir tane şuraya. Bir tane modern kutulu bıçak. Şuraya duvara asamıyor muyuz bunları? Bir dakika, duvara asılanı yok mu bunların? Hmm. Modern en iyisi de duvara asılan yok mu ya? Neyse.
Ee, sonra gargara falan var ya. Bayağı oyun detaylı ya. Elektrikli su, su ısıtıcısını şuraya koyalım. Bıçak seti aldık. Tabak. Tabakların farkı. Ha, içine doğru şey oluyor. Tuvalet fırçası falan var ya. Şunları şöyle. Şöyle iki tane tabak koyalım. Üste biraz şey koyalım. Üst çift mutfak dolabı bir tane. Nereye koyabiliriz? Şuraya koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Oo, bayağı şekil olur. Çok şekil olur. Of, şunu da biraz yukarı şey yaparsak çok güzel olacak. Yukarı çıkamaz mısın sen daha? Şöyle. Üf be, en kralından oldu. Şunu hemen. Bunu koyamıyor muyuz? Şöyle koyduk bunu da. Mükemmel oluyor. Bayağı paramız bitti ama değdi bence. üç çekmeceli üst. Tamam. Vallahi paramız bitiyor. Burayı bir de kiler olarak da kullanabilir. Kim istiyorsa artık bunu. dört raflı garaj. üç raflı mı? dört raflı mı? Raflı. Konuşamıyorum. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Karşıya da iki tane. Şimdi bir dakika. Şunları simetrik yapalım da. Şuraya da iki tane koyduk mu? Bence mükemmel olacak. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam. Şimdi bir tane de buraya bir tane masa mı koysak? Bence de bir tane masa koyalım şuraya. Yuvarlak mutfak masası. Şöyle. Yemek sandalyesi. Şöyle bir, iki. Mükemmel oldu. Bence mükemmel oldu. Bayağı para harcadık. yedi bin harcadık büyük ihtimalle veya altı bin. Saymadım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Şimdi e, en baştan anlatıyorum. Bakın. Burayı kim kullanacaksa artık. Buradan geliyor. Buraya gidiyor. Biraz uzanıyor şurada. Televizyonu izliyor. Açıyor. Kullanıyor bunu. Sonra geliyor buraya. Buradan bilgisayarını kullanıyor. İşte bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Oyun oynuyor. Sonra buraya geliyor. Ee, ilk önce Buraya geliyor. Küvetinde duşunu alıyor. İşte elini yüzünü yıkıyor. Tuvaletini yapıyor. Sonra çıkıyor buradan. Acıkıyor karnı o zamana kadar. Buraya geliyor. Aa, bir dakika bir dakika şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Çok merak ettim. Şimdi hiç yapmadım bunu. Şimdi bunun yanına ben bir şeyler koyabilir miyim? Hadi be. Izgara mı koysak? Üf. Bahçe kanepesi dur. Şimdi bak bak bak. Yuvarlak bahçe masası. Ahşap şöyle koyalım. Bir tane. Buraya da bir tane gazlı ızgara. Hayatımda böyle ev görmedim. Şöyle. Ateş yeri diye bir şey var. Of ya ne olacak ya? Bir dakika dur. Şuraya bir tane de koltuk koyalım, biter artık yani. Para bitti. Vallahi paranın hepsini harcadık. Şöyle. seksen sekiz dolara bir şey alabilir miyiz? Çardak falan var. Jacuzzi, jacuzzi var. Aa! Bir dakika kaç dolar? Şunlardan alabilir miyiz? Kürekli. Aa, kırmızı kız bahçe cücesi falan var. Çok tatlı. Siyah bahçe lambası. Bu neymiş be? <gasps> Vintage açık fener. Açık led fener. Bahçe lambası. Bu ne ki? Ben anlamadım bunu. Şuraya falan mı? Şuraya falan mı koyuyoruz? Şşş, çocuk. Bak, şuraya falan mı koyuyoruz seni? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Şöyle bir evimizi anlattık. Çok güzeldi. Ee, ge- gelecek bölümde yeni bir ev alabilirim. Ben çok fazla para alacağım. Para kasacağım. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.